Kegel egzersizleri erkeklerde sertleşme sorununun ve erken boşalmanın çözülmesi konusunda ciddi manada yardımcı olabilir. Yapılan çalışmalar kegel egzersizlerinin pelvik taban kaslarını, yani karnımızın alt duvarını örten kor kaslarımızı, iskelet kaslarımızı güçlendirerek hem sertleşme sorunu konusunda hem de erken boşalma konusunda erkeklere çok ciddi manada yardımcı olabileceğini gösteriyor. Yapılan çalışmalarda ilginç bir bulgu var. Erkeklerin yaklaşık %40'ı ilk bir ay içerisinde kegel egzersizi yapmayı bırakmış. Çünkü genelde bir sabırsız yaklaşım var. Sonucunu beklemeden hızlı bir şekilde mucize bekleyerek bu egzersizleri bırakıp sonlandırıyorlar. Bunu yapmamak lazım. Kegel egzersizleri gerçekten faydalı. Peki bir antrenör eşliğinde mi yapalım? Yani bir fizyoterapist eşliğinde mi yapalım? Yoksa kendi başımıza mı yapalım? Eğer ki pelvik taban disfonksiyonu düşünüyorsak mutlaka bir fizyoterapist eşliğinde bunları yapmanın önemli bir yeri var. Peki pelvik taban disfonksiyonu var mı? Nasıl anlayacağız? Eğer ki boşalırken ağrı, orgazm esnasında ağrı, ereksiyon esnasında ağrı veyahut da sık idrara gitme gibi belirtileriniz varsa mutlaka bir uzman eşliğinde yapılması gerekiyor. Eğer kegel egzersizleri hakkında daha detaylı bilgiye sahip olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı inceleyebilirsiniz.